Evet. Ülkemizde iş, aş, istihdam konusunda yaptığımız bütün toplantılar ve çalışmalar, Ticaret Odası, Sanayi Odası, OSB'ler, sendikalar, bütün sivil toplum kuruluşları içerisinde birinci gündemimiz ne kadar koronavirüs olsa bile koronavirüsün yanında da ekonomik, sosyal ve siyasal anlamda ülkemizdeki yaşanan gelişmeler, yaşanan felaketler birbiri ardına toplumsal sorunları çoğaltan, krize dönüştüren bir süreç yaşıyoruz Kemal Bey. Bu anlamda yapılması gereken reçeteler işin sokak kısmı, mutfak kısmı inildiğinde emek cephesi, geçim, iş, aş konusunda müthiş bir duyarsızlık var. Ben bütün katıldığım toplantılarda ülkemizde yaşanılan, belirlenen asgari ücretlerin, ülkemizde son dönemde yaşanılan bütün enflasyon, bu krizin oluşturmuş olduğu problemlerin konuşulan 15-20'lerle çözülemeyeceğini, ülkedeki bütün toplumsal sorunların birlikte, kurumlarla birlikte ortak bir çözüm reçetesi sunmak kaydıyla ekonomik, sosyal ve siyasal her bakımdan bu çalışmayı birlikte yapmak gerekiyor. Bu çok önemli. Ben bütün katıldığım toplantılarda ülkemizde şu anda işletmelerde günümüzde yurt dışı kaynaklı Suriye gibi, Afgan gibi, Özbek vatandaşların, ondan sonra Kırgız, Türkmen, ülkemizde buna benzer yaşanılan mülteci göçlerinin denetim altına alınıp daha böyle kurumsal hale getirilmesi, bu konudaki yapılan çalışmaların, ben gittiğim her yerde söylüyorum. Ülkemizde eskiden tarihi süreçte Cumhuriyet'le birlikte öğretmen okullarımız, meslek liseleri, Anadolu liseleri gerçekten eğitimin belli noktalarda tarım gibi birçok konuda yaptığımız bütün denetlemelerde, yapılan çalışmalarda onun verimini görüyorduk. İşte Sümer banklar, demir yolları. İşte günümüzde de artık sanayi bölgelerinde insanlar yetişmiş elemanı bırakın, eleman talebi, yetişmiş eleman deyimini ben artık kullanmıyorum. Bu konuda üretimde içerisinde yer alacak, bütün kademelerde yer alacak insanların bir talebi yok.
Bu talebin olmadığı noktasında ben geçen Fox TV'de de bu konuda bir röportaj yapmıştım. Sadece doğalgaz zamları değil, toplumsal temel meselemizin bizden sonraki neslin genelde hep böyle hizmet sektörlerinde yer almak istediklerini, üniversite bitirdiklerini ama üretim kısmında yer alma gibi bir düşüncenin olmadığını görüyoruz. İşte bu anlamda geçmişte Cumhuriyet döneminde kurulan öğretmen okullarının meslek liselerinin ne kadar önemli olduğunu ben bütün toplantılarda söylediğimde toplumsal anlamda hiçbir tepki almıyorum ve takdir alıyoruz bu konuda. Bunun için bundan sonraki süreçte mesleklerin, meslek liselerinin, buna benzer birçok şeyin ortak noktasının yakalanıp toplumsal meseleleri stratejik anlamda yaşanılması anlamında çözüm odaklı olması gerekiyor. Bu anlamda meslek liseleri, enerji krizleri yaşanıyor şu an toplumda. Ham madde sorunları yaşanıyor. Buna ilişkin dünyadaki bütün üretim güçlerinin bu konuda nasıl odaklanıyorsa bizim ülkemizde de buna benzer birçok şeyin doğru yaşanması gerekiyor. Doğru tespitlerin yaşanması gerekiyor. Bu anlamda ülkemizdeki birliğimizi, beraberliğimizi ve toplumsal sorunları çözüm noktasında bence yapılan bütün bu zamlara karşı da emek cephesinde de toplumun bütün esnaf, memur, bu dengelerin doğru odaklı hakkıyla olması gerektiği inancındayım. Paylaşımların öyle inancındayım. Bu anlamda sanayideki sorunların da yerinde konuşulup yerinde çözüm odaklı olması gerekiyor. Biz bunu yapıyoruz. Teşekkür ederim.